Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz ve işte e, çekiliş günü geldi çattı. Bu hesabın bendeki son günü. E, İnşallah e, bu hesabı yeni sahibi güle güle kullanır ve bu hesabımızdan memnun kalır. E, çok çok ileri seviye bir hesap haline getirir. Ve inşallah e, gerçekten ihtiyacı olan bir arkadaşıma çıkar bu hesap. E, şimdiden çıkan arkadaşa hayırlı olmasını e, diliyorum. E, çok fazla uzun tutmayacağım videoyu. Şu ufak tefek şeyleri yapayım hemen, ödülleri alayım. Çekilişi duyurduğum tarihten sonra beş tane mavi taş, bir mor, bir kırmızı taşım oldu. E, ufak tefek e, geliştirmeler yaptım hesaba. Loki de geldi. Posta kutusunda bekliyor. Bu arada çekilişi sonuçlandırmadan önce şunu da belirtmek istiyorum. E, bundan sonra her ay bir, bir tane başlangıç hesabı çekilişi yapmayı düşünüyorum. O yüzden e, beni takipte kalmanızı tavsiye ederim size. Yani bu çekilişleri alışkanlık haline getirmek istiyorum. Umarım devamlılığını sağlayabilirim. Her neyse, e, daha fazla uzatmadan çekilişe geç, geçelim hemen. Hemen internet sayfasından e, önce çekilişin yayınlandığı e, videoyu açmam gerekiyor. Evet, çekiliş videomuz bu. Sonra bazı özel çekiliş siteleri var. Evet, burada çekiliş yapın diyerek YouTube çekilişini seçiyorum. Evet. Video linkini kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz. Evet, videomuz geldi. Şimdi burada kurallar diyoruz. Her kullanıcıyı bir kere say diyoruz. Kazanan sayısı bir, yedeği de iki yapalım her ihtimale karşı. E, çünkü kuralları yerine getirmeyen arkadaşlar olursa e, bir daha çekiliş yapmak zorunda kalmayalım. Evet, iki etiket sayısı diyeceğim. Birisi katıldım. Evet, diğeri Türkçe kullan- Türkçe karakter kullanmayan arkadaşlarım dikkatimi çekmişti. Katildim olarak yazmışlardı. O yüzden bunu eklemek istedim. Hmm, şimdi eksik bir şey yapmak istemiyorum açıkçası.
Evet. Sanırım ileri deyince çekilişi başlatacak. Evet arkadaşlar, bol şanslar. Çekilişi başlatıyorum. Şimdi ücretsiz deniyorum. Katılımların çekilmesi bir dakikadan kısa sürecektir. Tamam. Devam et diyoruz. Evet, çekilişe başladık. Şu an heyecanlandım açıkçası. Her şey tamamlandı diyor. Bu mu oluyor ki? Çekiliş kodu, sonuç linki diyor. Sonuçlar, çekilişe ait tüm yorumlar çekildi ve katılımcıların hakkı gözetilerek kazananlar tümü arasından seçildi diyor. Yeterli sayıda katılım... Nasıl ya? Yorumları içermesi gereken aşağıdaki ifadeleri kaldırın diyor. Yorumlar bu ifadelerden en az birini içermelidir dedim. Çözüm en az etiket sayısı. Her bir yorumda bulunması gereken en az etiket sayısı belirleyin. İki etiket bulun. Ha, bir olarak diyelim şunu. Bu niye böyle oldu? Çekiliş kodu. Arkadaşlar şimdi ilk defa yaptığım için bu çekilişi ee, hani aksaklık olduğunda biraz bocaladım açıkçası. Kusura bakmayın bundan dolayı. Katıldım, katildim ama bu olması gerekiyor. Her bir yorumda bulunması en az etiket sayısını belirleyin. Şunu uygula desem. Her yorumda en az bir etiket bulunmalıdır. Bir, bir paket satın alarak geri sayım süresini hemen kullanabilirsiniz diyor.
Çekilişi başlat diyelim. Evet, başladı çekilişimiz. Evet, Devran Sümer bin dört yüz doksan beş. Yedeklerimiz de Ersan Duran ve Gamer Şahin yirmi bir seksen altı. Evet, kazanan arkadaşımız Devran Sümer bin dört yüz doksan beş, kendisini tebrik ediyorum. Ee, bana e, bu videoya yorumlara Instagram adresini yazmasını istiyorum. Kendisine oradan e, iletişim kuracağım. Ee, eğer ki e, gerekli kuralları sağlayamazsa e, ikinci talihlimiz Ersan Duran kırk iki doksan iki olacak. Onunla iletişime geçeceğim. Ee, umarım e, gerekli katılım şartlarını sağlamıştır. E, tekrardan tebrik ediyorum. Kendisine hayırlı olmasını diliyorum. Ee, arkadaşlar tekrar edeyim, bu, bu şekilde çekilişlere devam edeceğim. Ee, her an beni takipte kalın. Başka videolarda, başka çekilişlerde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Bay bay.